İlgili.
Efendim şimdi sizin konunuzla ilgili gene ama neticede kadını korumayı yasalarla sağlamalıyız. Ama her şey yasada yazdığı gibi de uygulanmaz ki. Önce bir zihniyet, bir anlayışla insanlara kadın korkusunu vicdanen yerleştirmen lazım ki.
Tabii. Tabii. Vermeliyiz. Tabii.
Yoksa kanunlar kağıtta yazıyor. Siz hiçbir kanunda git kadını öldür, katlet, kızı öldür, Narin gibi onu çöpe koy, şey yap demiyor ki. Hiçbir kanun, hiçbir ülkenin kanununda suç işle demez.
Evet.
Bizim kanunlarda var aslında. Kanunlar yetersiz değil ki. Uygulamada bir sorun var diye düşünüyorum Sayın Bircan.
Evet.
Bir zihniyet değişikliğine ihtiyaç var.
Evet. Tabii.
Zihniyet reformuna ihtiyaç var efendim.
Tabii. O suç işlenmeden önceki zihniyetin değişmesi lazım.
Kesinlikle. Tıpkı Narin olayında olduğu gibi siz hangi kafa yapısıyla o çocuğu öldürürken ne düşündün sen?
Evet. Ama
Ne kazanacağını düşündün? Dünyayı kazansan ne olur? Şimdi benim için o 22 işin hepsini idam etseler hiç umurumda değil. O kızı geri getiremeyiz ki Narin'i.
Tabii ki.
Narinleri nasıl geri getireceğiz? Sizin yani şimdi tabii ki ekrandan fazla derin konuşamıyoruz ama bu bir bağnazlığın sonucudur efendim.
Evet.
Siz insana değeri, kadına değeri, aileye değeri, topluma değeri eğitimle verebilirsiniz. Allah korkusunu değil, Allah sevgisini öğretirseniz insanlar daha vicdanlı kalır. İnsan sevgisi, Allah sevgisi olmayan insan sevgisi de olmaz. İstediğiniz kadar cami açın, istediğiniz kadar Kur'an kursu açın.
Tabii. Evet.
Vicdanlara yerleştirmeniz lazım. Siz bir insanı zorla sevdiremezsiniz. Zorbalıkla bir şey yaptıramazsınız. Bu yüzden de istenildiği kadar kanunlar çıksın, idam bile çıksa bu ülkede siz insanlar idam olmadan önceki hayatın içerisindeki sorumluluğunu gerektiği gibi verirseniz idama bile gerek kalmaz.
Evet.
Bu nedenle toplumda bir çürüme görüyorum. Gerçekten iddialı bir biçimde toplumda sosyolojik bir çürüme görüyorum. Çok endişe verici. Ama bunun sebepleri var. Mesela bu çürümeyi destekleyen bir iktidar var. Bu kusura bakmasın. Bu çürümeyi destekleyen bir iktidar var. İstanbul'da biliyorsunuz sözleşmesinde imzayı geri çektiler.
İstanbul Sözleşmesi.
Tabii İstanbul Sözleşmesi'ni geri çekti. Neden? Kadınlar ikinci sınıf kalsın diye.
Evet.
Efendim. Artı sınırsız mülteci aldınız bu ülkeye. Bu ülkenin demografik yapısını değiştirmenin önünü açtınız ve hala da önlem alma gibi bir niyetiniz yok.
Ki hala devam ediyor.
Hala devam ediyor. Geçtiğimiz programda da ifade ettik. Irak'ta 15 yaşından küçük, 50 yaşından büyük Iraklara da vizeyi kaldırdınız.
Evet.
Bütün Avrupa'nın, bütün dünyanın en %20 mültecisini biz bünyemizde, sırtımızda taşıyoruz. Böyle bir şey hakkı yoktu iktidar.
Evet, ki şunu da öğrendim geçen sayımız hala mesela mülteci olup vatandaş olan sayısı ile ilgili sıra yani kazanmış ve sıra bekleyen insan o kadar fazlaymış ki.
400 küsür bin sıra vermişler. 400 bin, 400 bin insan sırada bekliyor vatandaşlığa geçmek için.
Evet, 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 evet.
Tabii ve bu yanlışların yürütülmesinin önünü açan da iktidar.
Tabii.
İktidarın da önünü açan bir ana muhalefet partisi var efendim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi.
Gerekli yerde gerekli müdahaleyi yapamayan diyelim.
Evet, gerektiği zaman hani ne derler toplumda, bir de aslında bunların bir de şöyle Atatürk ilke ve inkılaplarına bu ülkede hep sadık kalacağım.
Evet. Hı hı.
Sadık kalmaya da söz veriyorum. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Saygıyla kalın. Tüm kadınlara bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Yasemin Hanım başta olmak üzere. Haftaya görüşmek üzere. Efendim. Hoşça kalın. Sürçülisan ettiysek affola.
Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.